Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, bugün size sigara sarma makinelerini nasıl kullanıldığını anlatacağım. Öncelikle filtremizi sigaranın içine koyuyoruz. Daha doğrusu koymadan önce e, makinemiz şu şekilde bir düzeneği var. Buradan bu şekilde kapanıyor, bu şekilde açılıyor. Ee, baktığınızda bu açılıp kapanan yeri dışa doğru veriyoruz. Kendimize doğru değil, tam tersine. Ve filtreyi içine koyuyoruz. Ben sarı tütün kullanıyorum. Sarı tütün e, Amerikan tütünü oluyor. Birçok tütün farklı markası var. E, free shop'lardan bulabileceğiniz bir tütün yani bu. E, ve ben bu tütünü gerçekten kullandıktan sonra normal sigara gerçekten çok kötü gelmeye başladı tadı. Ee, oldukça kaliteli ve gerçekten tütün içtiğimi hissetmeye başladım. Sonra bu şekilde tütünü içine koyuyoruz. Çok bastırmıyoruz. Tütünü de bu şekilde, yani e, filtreyi kaplayacak kadar, seviyesinin biraz daha hatta aşağısında olacak kadar dolduruyoruz. Bu kısmı çok fazla bastırmıyoruz. Çünkü çok bastırırsanız sıkışır. Sonra kendimize doğru düzenekten çekiyoruz ve bu şekilde kilitliyoruz. Ee, silindir gibi çeviriyoruz. Yani baş parmağımız aşağıya e, doğru gel-, gelirken e, işaret parmağımız yukarıya doğru çıkıyor. Senkron bir şekilde yapıyoruz e, çevirme işlemini. Ve kendimize doğru bu şekilde sev-, çeviriyoruz. Bir iki tur bu şekilde bastırmadan çevirmeniz e, iyice tütünün yerleşmesini sağlayacaktır. Şöyle gösterebilirim. E, şu an işte tütün biraz daha kalıba girmiş oldu. Sonra e, kağıdımı çıkarıyorum. Kağıdımın bir kısmı yapışkanlı olarak satılıyor benim aldığım kağıt. E, delikli kısmını yine tekrardan mekanizmayı açarak e, dışa doğru, yani kapat mekanizmanın hareket eden kısmına doğru ucu gelecek şekilde kapatıyoruz. Şu şekilde sigara içeride kalıyor arkadaşlar. Sonra yine tekrar mekanizmayı kilitleyip tekrar aynı şekilde şu işlemle kendimize doğru silindirleri çeviriyoruz ve çevirdikçe sigara kağıdı zaten içeriye düşüyor. Yapışkanlı kısmını yalıyorum.
Yaladıktan sonra tekrar turu tamamlayarak çeviriyorum ve sigaram hazır hale geliyor. Bir de şu şekilde mekanizmalar var. Bu ee, buraya tütünü koyuyoruz. Yine aynı şekilde diğerine koyuyoruz. Buraya da boş e, sigara alıyoruz. Yani marketten aldığımız filtreli sigara gibi düşünün. E, içinin tütünün boşaltıldığını düşünün sadece. Bu şekilde de satıyor. Genelde kaçakçılar satıyor. Yani kaçak sigaracılar satıyor bunu. Bunu da koyduk da buraya e, boş bir şekilde koyuyoruz. Buraya tütünü yine çok bastırmadan koyup bu şekilde sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra bu şekilde mekanizmayı ee, bir kere hareket ettiriyoruz. Zaten o boş olan şeyin içini buradakini toparlayıp e, içine sıkıştırarak koyuyor. E, bu çok benim kullandığım bir yöntem değil. Kendi filtrem, her şeyini kendim. E, çünkü ben şeyleri falan da organik alıyorum. E, kağıtlar olsun, filtreler olsun. E, kendim hazırlamayı daha çok seviyorum. Teşekkür ederim.